Merhaba arkadaşlar, bugün Cat Mario'ya devam ediyoruz. Hayır. Ha, ikinci bölümdeyiz. Oley. Oley. Bir dakika, bu tuşlar. Ha, şunu oynayalım. Tamam. Yaşasın. Böyle olacağını biliyordum. Oha. Burada bir şey yok. Abi. Yanlış oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sizi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika dostum. Ah. Bakacağım ama. Ya o şeyi alışmamam lazım ya. Abi daha yeni başladık ama olmaz ki. Ah. Aa, buradan zıplayıp çıkamıyorum. Ah, illa bana bunu. Aa, dur lan. İnebilirim. Aa, inemedim. Yetti bu sefer ama ha. Mitoloji. Tamam. Ah, değmemeliydik. Arkadaşlar ya. Ah, yani. Ay, ben buraya geçeyim sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Gir. Yukarı gireceksiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Heh, bak bunu da ilk trolleme direkt, yani direkt trollüyor seni yani. Düştüğün yere hemen bak. Hop. Yani bu arada size şunu da göstereyim bir dakika. Şunları bir geçeyim. Hop. Hop. Bakın. Onu bir yesin bak ne olacak. Bunu biz yediğimizde de aynısı oluyor. Gördüğünüz gibi bir ayıya dönüştü. Bu da olmuyor bak. Ah, biliyordum, biliyordum, biliyordum onun öyle olacağını. Oraya düşünce sanırım şeydi ya. Ah, ah! Şuradan bir şey çıkıyor zaten hatırladığım kadarıyla öyle. Aa, lanet olsun ya. Hep bu trollemeyi yapacak mısın ya? Hep aynı trolleme oluyor ya. Klasik trolleme artık. Bak onu bir de ben alayım. Oo. Çok kaslı bir şey oldu gerçekten orada. Ya, bir ayıya dönüştü diyebiliriz. Bu arada yukarıdan çıkmaya çalışmayın. Benim gibi uyanık olmayın. Aa, öldürdüm iyi de. Yukarıdan çıkınca en sonuna gittiğinizde görünmez bir tane bulut var. Ben öyle onu denedim yani. Onu yapmayın o yüzden. Çünkü görünmez bir bulut var. O geliyor mu? Geliyor.
Şuradan yine. Aa, vah, bunu biliyordum. Şimdi hatırladım. Aa, yeniden çıktı. O şey ne ya? Pedo 1'e benziyor. Onu direkt üstünden atlayacağım. Yetti çünkü. Uf, çok pro geçtik ama değil mi? Değil mi? Biraz öyle oldu. Aa, checkpoint. Böyle havadan havadan. Aa, o şey düştü. Oley. Aa, ne oldu lan? Aa! Ha, burayı unutmuştum ama checkpoint vardı. Abi havadan bir sürü şey düşüyor ya. Bak şu ikinci de. <gasps> Ah, oraya bir de şey koymuşlar. Şerefsizler. Japonlar ne biçim oynuyor ya? Oradan bir şey çıkacak mı? Aa, yıldız. Onu alacağım. Abi yıldız zarar verir mi ya? Direkt atlayacağım ya. Direkt atlamayın arkadaşlar. Olmuyor. Orada bir taktik var. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunda ne var onu da merak ettim bak. Ha, dur. Bir şey olacak. O büyüyecek. Ay, yıldız geliyor. Yıldız gelme. Ya orayı... Oh. O mantarı da açmayacağım çünkü orayı kırılmış. Oradan hiçbir şey yapma abi. Siz olun, siz de yapmayın ama bak yine yaptım. Yine yaptım yapacağımı. Yine yaptım yapacağımı. Aha gidiyor. Diğer tarafa gitsene. Ne yapacağım? Acaba yıldız şu mantarı yiyebilir mi? Aha yıldız gidiyor. Hayır mantar. Oh. Ya. Öf. Öf. Hop hop hoba. Oy! Abi ama öyle olmuyor ki. Ona mantarı yedirmem lazım. Ha bu arada direkt zıpladım. Dur, mantar şurada değil mi? Ha. O mantarı yiyip oradan gitmeli. Yoksa oraya geçemiyoruz yani. Ama düzgün kırsın. Ha. Hiç düzgün kırmadı bence ya. Ya biliydim böyle olacağını. Biliydim yani. Direkt geç. Aa, direkt geçince de o taraf. <laughs> Dur. O en köşeye gitti. Hadi. Hadi hadi hızlan hızlan hızlan. Hızlan ulan. Hızlan ulan. Aha. Geçebilirim sanırım. Oley. Ama almayacağım. Oh. Allah'ım burada ne olur trolleme olmasın. Oh, trollemeyi gör. Neden bana böyle? Neyse anladık tamam. Ama o çok saçma değil miydi? Ha, tamam arkandan geliyor. Dur bana düşmesin. Ah yine kötü bir yer kırma. Uf. Abi ama o en sondaki çok saçmaydı bence. Düş. Heh şimdi hadi. Aha ortada. Mı? Aa çok güzel oldu bu sefer de. <gasps> O şey bana değince de ölüyorum. Heh şöyle be. Aa onu alma. Onu ben aldım, şu ateşler var ya. Abi. O ateşler daha da hızlı gidiyor. Onu alınca. Evet, proyum. Onu da almak istedim. Bilmiyorum yani neden aldım onu. Aa çok güzel oldu. Yıldız. Helal değilsin ya. Helal değilsin abi. Daha kötü oldu. Ah. Ulan. Değmedi ki bana. Ayda böyle şeyler. Oha. 30 olsun bırakacağım bu işi. Artık ikinci bölümde yani. Aa!
Düşüyorum. Bir dakika şuradan çekeyim. Hayır. Hayır ya, ama zıplamak buna değmek zorundayım. Ha, git buradan. Ha, git buradan ya. Oradan çıkamıyor. Abi değmedi. Oradan zaten geçemezdim. Ah. Unuttum onu. Onu unuttum. Ay. Arkadaşlar 3. bölümde geçmeye çalışacağım. Bay bay.